Arkadaşlar, diğer bug'umuz ise şöyle. Eğer buradan şuraya girip yapmaya çalışıyoruz ya. Ben de yüksel alacağım. Mesela olmuyor. Şöyle bir tak deneyeceğim. Önce bir deneyeceğim. Eğer olursa devam ettireceğim. Arkadaşlar, bug'ı denerken haritadan düştüm. Olabiliyor galiba ama ben yapamadım. O yüzden şimdi bir daha oraya giriyorum ve bir daha deneyeceğim. Bir de bunları mobilde deniyorum. Bilgisayarda oluyor mu bilmiyorum. O yüzden yorumlara yok, bilgisayarda olmadı falan yazmayın. Mobilde oynadığım için sadece mobilde yapıyorum bunu. Haberiniz olsun. Şimdi buraya bir daha gelme yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem sonra bir daha yap. Yine haritadan düştüm. Ama o elektrikli açılan yere düştüm. Sonra şu oldu. Tam şurada şuralarda oldu. Neyse. Çok, çok zor oldu. Bir tek orada tornavida olduğunu gördüm. Şimdi bir daha bir deneyeceğim. Hemen gidelim. Oluyor. Şöyle yaparsınız. Hemen aldık. Yapılışı şöyle. Böyle. Tabii ben buraya sıkıştım. Şöyle yapılır. Şöyle atlıyorsunuz. Buradan şöyle yapıp oradaki eşyayı alırsınız. Sonra böyle gidiyorsunuz. Böylece o tablo olmadan, o tablodaki şifreyi bulmadan alabiliyorsunuz eşyayı.